Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Python'da dört farklı veri koleksiyonu depolama türüne bakacağız beraber. Ee, bunlardan ilki listeler, ikincisi tuple'lar, e, üçüncüsü setler, dördüncüsü de sözlükler, dictionary olarak geçiyor. Ee, biz arkadaşlar listelerle başlayacağız. Şimdi e, burada önceki dersimizde hatırlarsanız Python dersi bir nokta py üzerinden ilerliyorduk. Ee, yeni bir klasör oluşturmak istiyorum ben. Ee, buraya listeler nokta py diyeceğim. Py diyorum. Buradan e, yazı kod yazmaya başlayabiliriz. Şimdi yorumla başlayalım. Listeler deyip. Ee, şimdi dediğim gibi arkadaşlar bu veri tipleri aslında, veri türleri daha doğrusu, e, veri koleksiyonu tutmak için yapılmış e, Python'da e, şeyler. Python dışında tabii başka dillerde de bunlar var. Mutlaka oluyor. E, bunun peki amacı ne aslında? Şöyle gösterebiliriz bunun amacını da. E, bunu daha önce de bahsetmiştik diğer derslerimizde. Mesela bir tane değişkenimiz olsun bizim. E, bu değişkenimize biz ne yapabiliyoruz? Bir tane sayı e, veya herhangi bir veri tipi e, koyabil yerleştirebiliyoruz. Bu değişkeni eşitleyebiliyoruz. E, bu sayı olabilir, dediğim gibi kelime olabilir. Şöyle kelime olabilir. E, farklı farklı veri tipleri koyabiliriz buraya. E, peki biz birden fazla e, veri tipini eşitlemek istiyorsak eğer bu değişkenimizi, bunun için biz ne yapıyoruz? Aslında bir liste kullanıyoruz. Yani listenin de e, amacı buna hizmet ediyor daha çok. E, birden fazla veri tipini e, bir değişkene atamak istiyorsak eğer biz liste kullanabiliyoruz. Peki listeler nasıl çalışıyor? Bunun için e, klavyede Alt G R sekiz tuşuna bastığımız zaman şöyle kapalı parantezlerimiz oluşuyor. Aslında biz bu kapalı parantezleri yazdığımız zaman bir liste oluşturmuş oluyoruz. Ve benim şu anda bir şey x değişkenim bir liste eşlemiş, eşit olmuş oldu. E, buraya listemin içerisine ben sayı yazabilirim. Sayı dışında e, kelimeler yazabilirim. Şu şekilde e, isimler isim yazabilirim. Herhangi bir e, veri tipini arkadaşlar buraya girebilirim. E, bu şekilde aslında bir değişkenin birden fazla veri tipini tutabiliyor hale geliyor. E, peki listemi oluşturduğum zaman e, ben bu liste üzerinde değişiklikler yapmak istiyorum. Yani e, diyelim ki üçüncü elemanına erişmek istiyorum veya liste üzerinde silme işlemi yapmak istiyorum, ekleme işi yapmak istiyorum. Bunları nasıl yapacağız? Şimdi onlara bakalım. İlk başta E, bunun konsolda bir çıktısını görelim. E, çıktısı nasılmış onu inceleyelim. Listeler arkadaşlar bu arada değişebilen türlerdir. Yani bunun içerisini değiştirebiliriz istediğimiz gibi. Oynamalar yapabiliriz. Şimdi ben mesela buraya print x dediğim zaman e, terminalime geldiğim zaman şunu kapatıp tekrar bir terminal açalım olmadı. New terminal diyorum. Buraya klavyede yukarı tuşuna bastığım zaman Enter'a basıyorum. Bana x'in değerini gösteriyor şu anda. Ee, x'in değerini göstermiyor. Niye göstermiyor? Python dersi bir nokta py'yi çalıştırdık çünkü. Buraya o yüzden Python listeler diyoruz. Listeler nokta py dediğim zaman e, x'in x değişkenimin sonucunu görebiliyorum konsol üzerinde. E, şimdi listemin peki kaç tane elemandan oluştuğunu bakmak istiyorsam ne yapacağım? Bunun için arkadaşlar len diye bir kelime e, fonksiyon var, metot var Python'da. E, len x yazdığım zaman, bunu çalıştırdığım zaman bana kaç tane elemandan oluştuğumu gösteriyor. Yani toplamda beş tane elemanımız var bu listenin içerisinde. Bunu görebiliyorum len yazarak. Ee, burada veri tipi olarak dediğim gibi sayılar, kelimeler, mantıksal ifadeler kullanabiliriz. Yani buraya true veya false ifadesini kullanabiliriz. Bunu çalıştırdığımız zaman yedi tane veri tipi olduğunu görüyorum. E, farklı farklı veri tiplerini karışık olarak da yazabiliriz. Şu anda görebilirsiniz. Yani aynı olması şart değil. Böyle bir arada da kullanabilirsiniz arkadaşlar. E, bunun tipine de bakabiliriz. Tiplere de bakmıştık önceki derslerimizde. Tipine bakarsak bize ne dönüyor? Bunun bir liste olduğunu görebiliyoruz aslında. Yukarıdaki ifadenin bir liste, x değişkeninin bir liste olduğunu görebiliyorum ben arkadaşlar. E, listenin kullanımı genel olarak bu şekilde aslında. E, listenin oluşturulması bu şekilde. Şimdi e, o bahsettiğim liste üzerinde değişiklik yapmazsak konusuna geçelim. E, ilk başta listedeki elemanlara nasıl erişeceğiz? Yani tek tek mesela ben belli elemanlara erişmek istiyorum. Bir listem var. Bu listenin içerisinde onuncu sıradaki elemana erişmek istiyorum. Bunun için şöyle bir şey yapıyoruz. Buraya x diyorum ben. X dedikten sonra aslında kapalı parantezler içerisinde e, buraya e, erişmek istediğim elemanın e, sıra numarasını yazmam lazım. Liste içerisindeki sıra numarasını. Listelerde arkadaşlar sıralar şu şekilde ilerler. Sıfırdan başlar. E, yani birinci sıradaki eleman aslında sıfırıncı sırada olarak e, geç sıfırıncı sırada olarak düşünebiliriz. sıfır, bir, iki, üç, dört diye ilerler. E, burada da mesela ilk elemana erişmek istiyorsak biz sıfır yazdığım zaman ben bunun çıktısına bakalım.
E, bana biri döndürüyor. Ben mesela buraya e, sıfır değil de üç yazarsam ne olacak? sıfır, bir, iki, üç. Yani A S D A yazısının gelmesi lazım bana. Bunu basalım. A S D A yazısını görebiliyorum burada. E, listedeki elemanlara bu şekilde erişim sağlayabiliyoruz. Peki e, sondaki elemana erişmek istersem, yani sondan başlayıp e, geriye doğru gitmek istersem, bu baştan başlarsak eğer sıfır, burada da arkadaşlar eksili sayılar kullanabiliriz. Bunu range'de de kullanmıştık. E, kelimelerde de string kelimeler üzerinde e, baş, sondan başa doğru ilerlemek istediğimiz zaman eksi işareti kullanarak baktığımız zaman ben burada false alabilirim. Eksi bir değil de eksi üç dersem bana Berk yazısı geliyor. Bu arada dikkat edin. Ee, burada sondan başladığımız zaman sıfırdan başlamaya gerek yok. Yani başta sıfırdan başlıyoruz. Sondan baş, sondaki elemanı istiyorsak eksi bir dememiz gerekiyor. Gene range'de kullandığımız gibi burada belli bir aralık vererek listedeki e, belli aralıklardaki elemanlara erişebiliriz. Yani mesela iki ile iki, iki nokta üstte beş dersem ben buraya, bunu çalıştırırsam eğer iki ile beş arasındaki elemanları getiriyor bana. sıfır, bir, iki, üçten başlıyor. ikiyi dahil ediyor bu arada. iki, üç, dört, beş. beş dahil olmuyor arkadaşlar. ikiden beşe kadar, yani şu kısmı bana döndürüyor aslında. Range'de yine kullandığımız gibi arkadaşlar burayı silip beşe kadar dersek eğer ve bunu çalıştırırsak beşe kadar olan elemanları getirir. Başlangıçta belli bir sınır koymazsak eğer. beşi silip burada arkadaşlar buraya iki yazarsak ikiden sonraki elemanları bana döndürüyor burası. Bu şekilde aslında listedeki elemanlara erişi sağlayabiliyoruz. Bu, bu iki nokta arasında eksili sayılar da yazabiliriz bu arada. Bunların kontrollerini bu şekilde yapabiliriz. Peki listede bir elemanı değiştirmek istiyorsak ne yapmamız lazım burada arkadaşlar? Bunun için de aslında şunu yapabiliriz. E, listede bir elemana nasıl eriştiysek aslında aynı şekilde o eriştiğimiz elemanın şu şekilde yazarak, mesela sıfırıncı eleman diyelim. X'de sıfır eşittir. Buraya merhaba yazarsam ben, ardından x değişkenini konsolda görmek istersem benim e, ilk elemanımı merhaba olarak değiştirdiğimi görebilirim. Bir elemanı değiştirmek istersem. E, gene aynı şekilde bir aralık vererek arkadaşlar o aralıktaki elemanları değiştirebiliriz. Mesela sıfır ile üçe kadar olan kısmı merhaba yapalım diyelim.
Bu şekilde arkadaşlar aslında listedeki elemanların değiştirebiliriz. İkinci elemanı mesela merhaba yaptım ben. Ee, bunun dışında arkadaşlar yine belli bir aralık kullanarak e, buradaki e, elemanları değiştirebiliriz. Mesela buraya bir ile iki arasında dersem ben. Burayı da bizim listeye çevirmemiz lazım bunun için bu arada. Böyle liste yapıyorum. Merhaba e, yirmi üç diyeyim. Bunu yazdıktan sonra çalıştırıp bakalım. bir ile iki arasındaki ifadelerin değiştiğini görebiliriz aslında. Yani iki ikiden sonra arkadaşlar bir eleman daha ekliyoruz burada. yirmi üç buraya yerleşiyor aslında. Merhabayı mesela bir ile üç şöyle yapalım. bir ile üç da yapalım. Şöyle. bir ile üç arası arkadaşlar merhabaya dönmüş oldu aslında burada. Yani sıfır, ikiden başlayıp bir, iki, üç diye gidersek eğer iki ile üçü, üçü dahil etmiyorduk hatırlarsanız bu ifadelerde. biri dahil ediyoruz başlangıçtaki sayıyı, üçü dahil etmiyoruz. Bu aralıktaki ifadeleri biz merhabaya çevirmiş olduk. Bunun dışında listenin arkadaşlar insert metodunu kullanabiliriz. Insert metodu da şu şekilde çalışıyor. X değişkenin adını yazıyorum. Nokta insert diyoruz. Buraya parantezlerimi koyuyorum. Parantezlerimi koyduktan sonra e, el, hangi elemana, hangi sıraya e, ekleme yapmak istiyoruz? Onu yazmamız lazım. Ben mesela ikinci sıraya diyorum. Virgül koyup buraya e, soyadım yazıyorum. Ardından bunu çalıştırdığımız zaman buraya ikinci sıraya kendi adımı eklemiş bir şekilde görebiliyorum. İfadesini, soy ismini, soy ismini görebiliyorum burada. Insert metodunu kullanabiliriz. Evet, bu metotta arkadaşlar dikkat etmemiz gereken şey ilk başta e, hangi listemizde hangi sıraya ekleme yapacaksak onun sayısını yazıyoruz. İkinci olarak da ekleyeceğimiz şeyi yazmamız gerekiyor. Insert metodunu bu şekilde kullanabiliriz.
Ee, insert dışında arkadaşlar yine listemize bir ekleme yapmak istiyorsak diyelim ki e, burada append'i kullanabiliriz. Append'i de şu şekilde kullanıyoruz arkadaşlar. Buraya x nokta append yazıyoruz. Append dedikten sonra ek, e, eklemek istediğimiz şeyi ekliyoruz. Bu append bu arada listenin sonuna ekleme yapıyor arkadaşlar. Yani append'in içerisinde de zaten buraya sadece eklemek istediğimiz ifadeyi yazmamız lazım. Mesela buraya ben e, portakal, ikinci e, portakal meyvesini yazıyorum. Bunu yazdıktan sonra x'i çalıştırdığımız zaman e, portakalı listemin sonuna eklenmiş olarak görebiliyorum. Insert'ten bahs yani insert ve append ile arkadaşlar listemize ekleme yapabiliyoruz. E, extend metodu var. Extend metodu da aslında iki farklı listemizin olması lazım extend metodunu kullanabilmemiz için. E, ikinci bir liste oluşturuyorum ben burada. Yine sayılardan oluşsun bu. E, burada extend şu işe yarıyor. İlk başta e, şöyle extend şu işe yarıyor arkadaşlar. X listemin içerisine e, Y'yi de katmak istiyorum ben. Y listemi. Yani aslında iki farklı listeyi birleştirmek istiyorum. Bunun için e, ilk başta hangi listeyi e, katkı sağlamak istiyorsam ben onun adını yazıyorum. O değişkenin adını, liste değişkenimin adını. Sonrasında nokta diyorum. Buraya extends extend yazıyorum. Yine metod olduğu için burada parantezlerimizi koyuyoruz. Sonra buraya y ifadesini kullanıyorum. Yani x'in içerisinde y'yi de eklemek istiyorum. Çalıştırdığımız zaman burada x'in içerisinde, yani x listemin içerisinde sonuna y'yi de eklemiş olarak görebiliyorum. E, bu extend metodunu bu arada e, diğer e, liste çeşitlerinde de, yani e, bu veri koleksiyonlarını toplamak için kullandığımız değişkenlerde arkadaşlar e, kullanabiliriz. Farklı değişken türlerinde kullanabiliriz. Onlara e, ilerleyen derslerde bakacağız. Listemize eklemeleri bu şekilde yapabiliyoruz. Şöyle yazalım.
Değişiklik yazabiliriz. Ee, peki listemizden bir elemanı kaldırmak istiyorsak, belli, belli istediğimiz bir elemanı kaldırmak istiyorsak ne yapıyoruz? Bunun için de bir yorum yazalım. İçinde remove diye bir metot var arkadaşlar. Mesela x nokta remove dediğim zaman ve bu remove'un içerisine neyi kaldırmak istiyorsam onu yazar, yazdığım zaman ben mesela A S D A'yı kaldırmak istiyorum. Çalıştırdığımız zaman arkadaşlar A S D A'nın listemin içerisinden kalktığını görebiliyorum burada. Ee, peki diyelim ki listemi ne olduğunu biliyorum ben ama e, daha doğrusu e, hangi sıradaki elemanı kaldırmam gerektiğini biliyorum ama e, ne olduğunu bilmiyorum. Yani içeriğini bilmiyorum listemdeki. E, bunun için de arkadaşlar pop diye bir metodumuz var. Bu e, belirli sıradaki elemanı kaldırmamıza olanak sağlıyor. Buraya ben mesela x nokta pop deyip e, sıra numarasını girersem eğer, mesela ikinci sırada olsun. Yine x'i çalıştırdığım zaman bulut e, kelimesinin listemden çıktığını görebiliyorum ben. Sondaki elemanı çıkarmak istiyorsak peki ne yapabiliriz? Burada x nokta pop deyip yine parantezlerimi koyarsam ve bunun çıktısını alırsam eğer sondaki elemanı direkt kaldırabiliriz arkadaşlar. Buraya sayı girmeden sondaki elemanı listemdeki kaldırabilirim. E, pop dışında, remove ve pop dışında arkadaşlar bir de del diye bir metodumuz var. E, del de yine listemdeki e, belirli bir sıradaki elemanı kaldırmamı olanak sağlıyor. O da şu şekilde çalışıyor. Buraya del yazıyoruz. E, sonra değişkenimin adı ve e, hangi sıradaki elemanı kaldırmak istiyorsam mesela sıfırıncı elemanı kaldırırım. Çalıştırdığımız zaman e, bir sayısının listemden çıktığını görebiliyorum. Del e, metodu da bu şekilde çalıştığını söyleyebiliriz. Listemin tamamını kaldırmak istiyorsam da yine pop'ta olduğu gibi arkadaşlar aslında e, bir sayı girmeden buraya del direkt x değişkenimin listemin adını yazarak bütün e, listemi kaldırabilirim. Bunun çıktısını şu anda alamıyorum, hata veriyor. Çünkü liste arkadaşlar kalkmış durumda. Burayı silelim çünkü x değişkenimizi kullanacağız.
E, del dışında bir de arkadaşlar clear diye bir metodumuz var. Clear de aslında e, listemi boşaltıyor. Yani del listemi içini tamamen kaldırıyor. Clear e, sadece içeriğini kaldırıyor. Şöyle test edebiliriz. Dersem ben x'i paylaşırsam burada boş bir liste bize dönüyor. E, demin şunu çalıştırdığımız zaman bunun arasındaki fark aslında burada arkadaşlar e, listemi tamamen ortadan kaldırıyor. Hani değişkeniyle beraber. Hani diyor ki böyle e, x değişkeni de ortadan kaldırıyor bu del x ifadesi. Ama x nokta clear dersek e, diyor ki bu böyle bir x değişkenin var senin. E, ama ben senin e, listenin içerisindeki içeriği temizliyorum diyor. E, clear ile del'in arasındaki fark bu aslında. Listemdeki elemanları bu şekilde kaldırabiliyorum baktığımız zaman. E, listemizde silme işlemini yaptıktan sonra arkadaşlar şimdi e, farklı bir metot daha görelim. E, bu metot da aslında listemizde bulunan sayıları belli bir sıraya koyuyor. Yani e, diyelim ki biz listemizdeki sayılar karışık. Bunları küçükten büyüğe yazmak istiyoruz. Bunun için sort diye bir metodumuz var. Şimdi ona bakalım beraber. E, burada bir tane x diye yine değişken oluşturuyorum. Bunu bir listeye işliyorum. Kapalı parantezler yazarak. Şimdi rastgele sayılar yazacağım. otuz, yirmi, altmış, seksen diyelim. E, sort metodunu nasıl kullanıyoruz burada? X nokta sort dediğimiz zaman aslında sort metodunu kullanıyor, e, kullanmış oluyoruz. Bu sayede aslında şimdi bunu çalıştırdığımız zaman önce kaydediyoruz C T R L S ile. Aşağı inip listeler nokta py'yi çalıştırdığımız zaman x'imin aslında küçükten büyüğe doğru sayılarımın yazıldığını görebiliriz. Normalde karışıktı arkadaşlar listem. Bu listemizi bir düzene koymuş olduk. Ee, aynı zamanda sadece sayılarda değil, kelimeler üzerinde de bunu uygulayabiliriz. Kelimeleri de alfabetik sıraya göre sıralıyor arkadaşlar. Onunla şöyle bakabiliriz. Mesela x eşittir. Yine bir değişken oluşturalım. Ee, portakal, elma, armut, kivi, Muz diyebiliriz. Ve bunu gene sıralamasını istediğimiz zaman, bunu şöyle çalıştırdığımız zaman alfabetik sıraya göre, yani başlı <clears throat> kelimemizin başındaki e, harfe göre arkadaşlar, alfabetik sıraya göre sıralıyor. Sort metodunu bu şekilde kullanabiliriz. E, eğer tam tersini yapmak istiyorsak burada arkadaşlar, yani sayıları küçükten büyüğe değil de mesela diyelim ki büyükten küçüğe doğru sıralamak istiyoruz. Bunun için sort'un içerisine şöyle bir şey yazmamız gerekiyor. Buraya reverse diye bir şey yazıyoruz. Reverse eşittir true dediğimiz zaman aslında şunu yorum satırı içerisine alalım. Çalıştırdığımız zaman tam tersi bir şekilde dönüyor. Yani büyükten küçüğe doğru sıralıyor. Aynı işlemi gene e, kelimeler üzerinde de uygulayabiliriz. Buna baktığımız zaman tam tersini uyguladığını burada görebiliyoruz. E, bu arada arkadaşlar, sort'u kelimeler üzerinde kullanırken bu e, baş harfin büyük olup olmamasına dikkat etmemiz lazım. Eğer kelimelerinizin baş harfi büyükse e, ilk başta önceliği e, baş harfi büyük olan kelimelere veriyor. E, ona dikkat edersek güzel olur. Yani buna da örnek vermek gerekirse mesela e, şuraya P diyelim. P'yi büyük yapalım. Buradaki E'yi büyük yapalım. Şunu kaldıralım. Sıraladığımız zaman gördüğünüz üzere büyük harflerin normalde A ile başlaması gerekiyordu alfabetik sıraya göre ama büyük harflere öncelik verdiği için ilk başta E ile başladı. Burada mesela bunu da ayarlamak istiyorsak, yani diyelim ki listenizin boyutu çok büyük arkadaşlar. E, elinizde tek tek e, harflerin, şey, kelimelerin başını, başındaki harfleri e, küçültüp büyütemiyorsunuz. Bunu da şöyle yapabiliriz aslında. Sort'un içerisinde key eşittir str nokta lower dersek eğer e, bizim buradaki kelimelerin baş harfleri küçülüyor. Ve e, küçülmüş olarak algılıyor bunu ve ona göre yazıyor. Yani listemin içerisinde arkadaşlar e, gene aslında e, kelimeler aynı, değişmiyor ama e, kod üzerinde biz e, buradaki büyük olan harfleri küçük olarak algılamasını istediğimiz için bunu ona göre düşünüp uyguluyor. Burada reverse eşittir true dediğimiz zaman aslında e, listemizi normalde R- e, sort kullandığımızda küçükten büyüğe doğru sıralıyordu. Bunu tam tersini yapıyor. Büyükten küçüğe doğru sıralıyor. Peki listemizi tam tersine çevirmek istiyorsak, yani listemiz yüzle başlıyor. E, seksen, altmış, yirmi, otuz, elli, yüz diye gitmesini istiyorsak ne yapacağız? Bunun için x nokta reverse deyip şöyle parantezlerimizi koyuyoruz. Bir reverse diye bir metot var arkadaşlar. E, bunu kullanabiliriz. Şunu da yorum içerisine alıp deneyelim. Burada da görebileceğimiz üzere seksen, altmış, yirmi, otuz, elli, yüz diye listemi ben alabiliyorum. E, listeler üzerinde kullanabileceğimiz bazı metotlar bunlardı. Peki bu metotlar dışında e, listemizi arkadaşlar başka bir değişkende kopyalayıp kullanabilir miyiz? Ona bakalım. Yani şunu kastediyorum arkadaşlar burada. Bunu şunu da yorum içerisine alacağım. Burada e, x değişkenimiz içerisinde şöyle e, sayılar oluşturmuştuk. Bu x değişkenimi ben buraya y diye bir tane değişken oluşturuyorum. Y değişkenimi arkadaşlar x değişkenindeki içeriği kullansın istiyorum. E, burada peki y eşittir x desem ben. E, y aslında x'e eşit olmuş oluyor. Ama şöyle bir sorun var burada. E, y arkadaşlar e, aslında x'te hangi değişikliği yaparsak y'de bundan etkilenmiş olacak. Yani burada aslında kopyalama işlemi yapmıyoruz tam manasıyla. E, kopyalama işleminde bizim yapmak istediğimiz şey y x değerlerini alacak ama x'in üzerinde, yani x değişkenin üzerinde bir değişiklik yaptığımız zaman e, y'nin üzerinde bunlar bu değişiklikler olmasını istiyoruz. E, bu durumda da bu arada bunu yazdığımız zaman aslında e, referansını almış oluyoruz. Yani e, y arkadaşlar e, x'in referansı oluyor. Bunun olmasını istemiyoruz. O yüzden şöyle bir şey uyguluyoruz burada. X nokta copy deyip buraya e, parantezlerimizi koyduğumuz zaman aslında y de x'in kopyasını almış oluyor. Bunu çalıştırıp baktığımız zaman burada e, y x'in değerlerini aldığını görebiliyoruz. Bu copy yerine arkadaşlar list metodunu kullanabiliriz alternatif olarak. Yani şöyle yapabiliriz. Y eşittir x e, pardon list yazıp parantezlerimi açıp buraya x yazdığım zaman Aynı şekilde y x'i kopyalamış oluyor. Y değişkeni. E, bu şekilde de kopyalayabiliriz. E, birden fazla listeyi birleştirip arkadaşlar kullanabilme kullanabiliriz aynı zamanda. Yani diyelim ki burada e, z diye bir değişken oluşturalım. Z'de de şöyle sayılar olsun. Şöyle bir şeyler yazalım. İşte merhaba diye. Ee, burada arkadaşlar bir tane t değişkeni oluşturuyorum. T eşittir x artı z deyip e, t değişkenine ikisini beraber atabilirim. T'ye bakalım. Kaydedip. İkisinin e, birleşimini burada görebiliyoruz arkadaşlar. Veya e, append metodunu kullanabiliriz. Append'de hatırlarsanız listemize ekleme yapabiliyorduk. Yani e, mesela x'e veya z'ye z nokta append x diyerek işlem yapabiliriz. Tabii orada for döngülerini de kullanmamız gerekecek. Extend'i kullanabiliriz arkadaşlar. Extend metodunu aynı şekilde. Onu da şurada görmüştük. X nokta extend diyerek geliştirme yapabiliriz. E, genel olarak listede arkadaşlar kullanabileceğimiz metotlar e, bu şekildeydi. E, listenin kullanımını da görmüş olduk aslında burada. Listeler arkadaşlar tema olarak bu şekilde kullanılıyor.